Herkese iyi geceler arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Yine ben geldim. Aslında eril dişil açılımı yapacaktım ama üçlü ilişkiler, yasak aşkla alakalı video çok istediğiniz için öncelikle yasak aşklar ve üçlü ilişkilerle alakalı hemen bir açılım yapmak istedim sizlere. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok iyiyim. Arkadaşlar bu açılımlarım, yani bütün videolarım sizlere şifa olması niyetiyle açıyorum. Şimdiki açacağım açılım da sizlere şifa olması niyetiyle açıyorum. Lütfen kendi ilişki tipinize göre uyan alın, uymayan lütfen almayın arkadaşlar. Kişisel bakım isterseniz Instagram adresinden tarot esintisi olarak bana ulaşabilirsiniz. Onun dışında lütfen beğeni yapmayı, abone olmayı ve bildirim zilinizi sesini açmayı unutmayın. Evet, kanalıma destek vermeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Çok uzatmayacağım. Öncelikle aklımızdaki kişinin şu an hayatındaki kişiyle alakalı duygusunu, yani öncelikle düşüncelerini, daha sonra duygusunu ve duygularını ve yakın gelecekle alakalı ne düşünüyor ona bir bakacağız arkadaşlar. Hadi gelin hemen başlayalım. Bakalım aklımızdaki kişi şu an hayatındaki kişiyle ne alemde? Bir bakalım. Öncelikle ne düşünüyor şu an hayatındaki kişiye dair? Onunla alakalı kartlarımızı seçelim. Duygusu ve olası gelecekle alakalı düşüncesine bakalım. Katinamızdan da alalım hemen. Bakalım. Ben kartlarımı seçerken burayı sardırabilirsiniz arkadaşlar. Yorumlarınızı tek tek okuyorum. Yorumlarınız için teşekkür ederim. Evet, çok sık video atmamı istiyorsunuz ama fırsat buldukça atmaya çalışıyorum arkadaşlar. Evet, bir bakalım. Evet, aklınızdaki kişi. Şu an hayatındaki kişiye karşı enerjilerine bir bakalım hemen. Enerjilerinde ne var? Zafer. Şöyle üçüncü çakra. Strateji.
Sabır. Bir kart daha almak istiyorum. Yolculuk ve kararsızlık. Şimdi arkadaşlar, aklınızdaki kişi hayatındaki kişiye karşı enerjilerine şöyle baktığımız zaman <clears throat> bir kere çok kararsız, ikilemler içerisinde. Aslında pırını pırtısını toplayıp bir an önce sen kaçmak isteyen, sanki artık bu ilişkiyi bir sonlandırmak isteyen bir aklınızdaki kişi var. Ama sabrediyor. Yani kendi aklınca bir strateji uygulamış. Şu an için sabır gösterdiği bir enerji içerisinde. Aklınızdaki kişinin bu aralar özellikle baş ağrısı, mide ve hatta bağırsaklarla alakalı bir takım sağlıksal problemler yaşıyor olabilir arkadaşlar. Burada ilk başta zafer kartıyla muhtemelen aralarında bir takım sıkıntılar olmuş olarak görünüyor. Bu sıkıntıları sanki yok etmek isteyen, hani bir stratejiyle sanki onu da kırmadan sanki böyle bir toparlamak isteyen de bir aklınızdaki kişi var. Bakalım aklınızdaki kişi düşüncelerde ne düşünüyor? Hayatındaki kişiye karşı. Kartlar yerinde durmuyor. Haydi bakalım. Bakalım düşüncelerde ne varmış? Kader çarkı ve kız çocuğu geldi arkadaşlar. Şimdi düşünceler dediğim gibi sanki bir kadere teslimiyet. Hani ben bu kadar kararsızlık yaşıyorum. Bir türlü karara varamıyorum. Ayrılsam mı? Devam etsem. Şimdi çünkü aklınızdaki kişi, yani birçoğunuzun aklındaki kişi arkadaşlar çocuktan dolayı ayrılamıyor. Muhtemelen birçoğu evli olabilir aklınızdaki kişinin. Sanki bir çocuktan kaynaklı bir ayrılamama gibi söz konusu var. Çünkü bir türlü karara da bağlayamadığı için zamana bırakmış, kadere teslim etmiş. Burada <clears throat> kılıç yedilisi ve elmas. Şimdi elmas kartıyla arkadaşlar aslında değer veriyormuş gibi gösteriyor. Ya da değer veriyormuş gibi göstermeliyim diyor ama tabii ki yine de bir hilekarlık, yine bir tilkilik peşinde. Aklınızdaki kişi, hayatındaki kişiye karşı değer veriyormuş gibi gösteriyor ama aslında değer vermiyor arkadaşlar. Kılıç yedilisiyle bunu gördünüz zaten. Yine bir yalanlar, yine bir dümenler. Burada kupa sekizlisi ve Selena. Arkadaşlar düşünce olarak yine söylüyorum. Bulunduğu ortamı terk etmek isteyen, yani bulunduğu ortamdan mutlu olmayan bir aklınızdaki kişi var.
Bu düşüncelerde bu şekil geliyor. Ne kadar kararsız olsa da dediğim gibi sanki terk etmek isteyen, ayrılmak isteyen bir aklınızdaki kişi var. Bakalım kalp noktasına bakalım. Burada kılıç şövalyesi ve deve. Şimdi kalp noktasında aklınızdaki kişi hayatındaki kişiye karşı biraz öfkeli, kızgın. Çünkü aralarında ya bir mal paylaşımı yapamıyorlar arkadaşlar. Ya da bir miraslık bir olaydan dolayı belki tartışacak olabilirler. Ya da bir para alışverişinden kaynaklı bir sıkıntı olabilir. Ya da boşanma evresindelerse eğer aklınızdaki kişinin bir kısmı sanki mal paylaşımı da yapamıyor gibiler arkadaşlar. Burada Kupa Kralı ve Nil Nehri. Yani kalben aslında sevgi göstermek isteyen ama bir türlü o sevgiyi yansıtamayan. Yani dediğim gibi kılıç yedilisiyle beraber geliyor arkadaşlar. Yani sevgi gösteriyormuş gibi yapıyor ama aslında gerçekten çok da sevdiğini söyleyemeyeceğim. Zaten bu düşüncelerde de gitmek, terk etmek, bulunduğu ortamı aslında terk etmek isteyen, bırakmak isteyen, ayrılmak isteyen bir aklınızdaki kişi var. Ama dediğim gibi bir kısmı çocuktan kaynaklı ayrılamıyor, bir kısmı da parasal mevzulardan kaynaklı ayrılamıyor arkadaşlar. Burada İmparator ve Attart. Aslında hayatındaki kişi, bu da Attart'la geldi ama erkek arkadaşlarımız burayı erkek olarak dinleyebilirler. Şimdi hayatındaki, aklınızdaki kişi işte imparator enerjisiyle geliyor. Yani ben merkezci. Benim dediğim, ben bilirim, ben yaparım gibi enerjiye sahip. Kalp noktasında sanki biraz baskıcı bir karakter olmaya çalışıyor hayatındaki kişiye karşı. Aslında hayatındaki kişi çok da kötü biri değil. Hani sanki ne kadar yalan söylese de ya da ne kadar onu aldatsa da ya da ne kadar işte ona aslında ara ara değer veriyormuş gibi gösterip ya da değer vermediğini bazen hissettirse de yine de iyi niyetini bozmayan, hala ona karşı sadık, hala dürüst, onu seven de bir kişi var hayatında aklınızdaki kişinin. Ama aklınızdaki kişi işte ne kadar aslında iyi diyor, evet iyi, beni seviyor, bana karşı iyi niyetli. Ama diyor ben sevemiyorum. Seviyor gibi duruyorum ama sevemiyorum. Olası gelecekte ne bekliyor? Tılsım Kraliçesi ve Yıldızlar. Şimdi arkadaşlar yıldızlar üçüncü kişiyi de yani ikinci kişiyi de temsil eder. Yani burada aklınızdaki kişi hayatındaki Kişiyi de düşünüyor yalnız, sizi de düşünüyor. Arada kalmış. Yani sizle şu an hayatındaki kişi arasında kalmış. Aklınızdaki kişinin hayatındaki kişi çalışıyor olabilir ya da parası anlamda güçlü olabilir. Arkadaşlar. <clears throat> Burada Tılsım Kraliçesi olarak geliyor ama dediğim gibi erkek arkadaşlarımız burayı Tılsım Kralı olarak da alabilir. Büyücü ve bahçeler. Olası gelecekte aralarındaki bir takım problemler yavaş yavaş çözülmeye doğru yol alacak arkadaşlar. Bir sanki oturup bir konuşma, bir anlaşmaya varma gibi de düşünceleri olacak. Kılıç Kralı ve Afyon. <clears throat> Aklınızdaki kişi değişmeyecek arkadaşlar maalesef. Kılıç Kralı. Yani yine soğuk enerjilerde, yine ben merkezci, benim dediğim. Yani hayatındaki kişiye karşı biraz soğuk ve mesafeli davranabilir, soğuk durabilir. Ama işte bir takım mecburiyetlerinden kaynaklı onu seviyormuş gibi davranabilir. Onunla şu an hala işte evliliğidir, ilişkisidir. Şu an ilişki tipinize göre alın. Yani şu anki pozisyon her neyse buna devam ettirecek gibi görünüyor arkadaşlar. Bir de Rumi'ye soralım. Rumi, aklımdaki kişi şu an hayatındaki kişiye karşı ne yapmak istiyor? Niyeti nedir? Gerçek niyeti. Değneklerin ası, ben polo sopasıyım ve sen topsun. Şimdi arkadaşlar, aklınızdaki kişinin bir kısmı tekrardan işte dediğim gibi toparlamak isteyecek ilişkiyi, tekrardan başlamak, tekrardan başlayalım, tekrardan deneyelim bir teklifle gidecek gibi görünüyor. Bu hepsi için geçerli değil tabii ki. Değneklerin beşlisi, topuz kullanın ve egonuzu parçalara ayırın. Arkadaşlar aklınızdaki kişi de gerçekten biraz ben merkezcilik ve ego fazlasıyla çalışıyor olarak görünüyor burada. Yani olası gelecekte de yine bu böyle olacak. Dinarların içi olanı, neşesiz şakıyan kuş gibi geri gelen mutluluğa sevin. <coughs> Pardon, özür dilerim. <coughs> Aklınızdaki kişiler olası gelecekte parayla alakalı da bir adım atabilir arkadaşlar. Yani bir iş... <coughs> Ay çok özür dilerim. Bir anda tıkandım. Çok özür dilerim. <clears throat> Aklınızdaki kişiler arkadaşlar dediğim gibi işle alakalı, yani parasal anlamda bir girişimler yapacak görünüyor. Başarılı da olacak.
Kılıçların beşlisi, ey fedakar olanı bıçaklayan, kendini bıçaklıyorsun. Aslında bu ilişkiye kendince sabretmeye çalışan, zaten ilk enerji kartlarında da biliyorsunuz sabır kartı çıkmıştı. Aslında hala sabretmeye çalışıyor. Yine de işte aslında ne kadar içten ve kalpten sevmese de, dürüst olmasa da, sadık olmasa da yani yine de sabretmeye çalışıyor. Ama ne kadar sabretse de burada yine kendine yapıyor olarak görünüyor arkadaşlar. Son olarak dinarların altılısı, yakut sevdiklerinizin sadakasıdır. Ne kadar da olsa arkadaşlar yine de aradaki dengeyi kurmak isteyecek aklınızdaki kişi. Hayatındaki kişiyle. Yani şu an herhangi bir ayrılma, tamamen bir kopma gibi bir şey görmedim arkadaşlar. Ne kadar düşüncelerde ve kalp noktasında yani ayrılmak istese de, kopmak istese de enerjilerde de geldi ama şu an için aklınızdaki kişilerin birçoğu devam ettirecek olarak görünüyor arkadaşlar. Bir kısmı çocuktan kaynaklı, bir kısmı parasal mevzulardan kaynaklı, bir kısmı da hayatındaki kişinin ona verdiği değerden kaynaklı bırakmak istemeyecek. Bunu söyleyeyim. Hadi gelin bir de <clears throat> sizle alakalı düşüncelerine bakalım. Ben hemen kartlarımı toplayayım. <clears throat> Nasıl bir gıcık geldi. Konuşturmadı. Bir anda tıkandım. Çok özür dilerim eğer kötü bir ses geldiyse sizlere arkadaşlar. <clears throat> Şuradan bir yudum alayım. <clears throat> Hadi gelin bakalım aklınızdaki kişi sizle alakalı ne düşünüyor? Yani hayatındaki kişiye karşı hala hainlik peşinde olan, <clears throat> hala bir tilkilik peşinde olan, hala yalanlarına devam eden, hala sizi düşünen bir aklınızdaki kişi var. Bakalım sizle alakalı ne düşünüyor? Hadi gelin bakalım. Önce düşüncelerine bakalım. Kalp noktasına bakalım. Sizle alakalı ne hissediyor? Olası gelecekle alakalı neler olacak? Hemen Katina'mızdan da alalım. Biliyorsunuz <laughs> ben Katina'yı çok seviyorum. Daha doğrusu Katina'nın enerjisi bana çok farklı geliyor.
Eminim ki sizler de seviyorsunuz Katina'yı. Bir arada isterseniz sadece Katina'yla aklınızdaki kişi açılımı yapabiliriz arkadaşlar. Yorumlarda belirtin. En çok hangi açılımı istiyorsunuz? <clears throat> Yeni gelen ve ailemize yeni katılan arkadaşlar varsa lütfen beğeni yapmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet. Hadi gelin bakalım aklınızdaki kişinin size karşı enerjisi nasılmış? Bir bakalım. Şöyle denge meleği, hilekarlık. Yani gelmesi olmaz zaten. Ruh kapısı, düşünen adam, altın çakra, son bir kart daha ve düşmanlıklar. Bu düşmanlıkların üstüne bir tane daha almak istiyorum. Dördüncü çakra. Yani kalp çakrası. <clears throat> Şimdi arkadaşlar, <clears throat> aklınızdaki kişi biraz, evet dediğim gibi dengeleri şaşırmış. Yani terazi biraz şaşmış aklınızdaki kişi de kararsız, ikilemlerde. Burada hilekarlıkla beraber geliyor. Yani bir tilkilik, işte bir kurnazlık yapayım derken de dengeleri belki şaşmış olabilir. Size gelip farklı yalan, belki de hayatındaki kişiye gidip farklı yalan. Yani burada dengeyi sağlayamamış arkadaşlar. Yani ölçüyü biraz bir şeylerden dolayı fazla kaçırmış. Böyle ruh kapısıyla beraber aslında birbirinizi gerçekten hissettiğiniz bir dönem içerisine gireceksiniz. Özellikle bir hafta boyunca birbirinizi rüyalarda görebilirsiniz. Yoğun onu hissedebilirsiniz. Onun düşündüğünü hissedebilirsiniz. Çünkü o da sizi gerçekten düşünüyor olacak. Burada düşünen adamla geliyor zaten. Aslında sizle alakalı birçok konuda aydınlanmış. Yani sizle alakalı kafasında bir karışıklık aslında yok. Ama burada aslında gerçekten sizi seven ama bir türlü bunu belli edemeyen bir aklınızdaki kişi var. Bundan kaynaklı da <clears throat> size belli edemediğinden kaynaklı, eğer ki bir kısmınız aklınızdaki kişiye mesafe koyduysanız bundan dolayı da biraz sanki gardını da almış. Hadi gelin bakalım sizle alakalı ne düşünüyor? Kader çarkı ve mezar. Şimdi düşünceler de arkadaşlar <clears throat> yine kader çarkı sizde de geldi düşüncelerde. Aklındaki kişide de gelmişti. <clears throat> Yani hayatındaki kişiyle baktığımızda da kader çarkı gelmişti. Burada bir kısmınızın arkadaşlar sadece ufak bir kısmınızın ama hepinizi kapsamıyor. Sonuçta bu kolektif açılım arkadaşlar, biliyorsunuz zaten. Söylemeye gerek yok. Hepinize uyması mümkün değil. Sadece bir kısmınızın ilişkisi belli bir süreden sonra tamamen bitecek arkadaşlar. Yani aklınızdaki kişi, bazıları tamamen bitişe sürükleyecek ilişkiyi. <clears throat> Bir kısmı da hayatındaki kişiyle sonlandıracak. Bakalım. Burada değnek dokuzlusu ve Ariman. Şimdi arkadaşlar düşüncelerde aklınızdaki kişi, dedim ya size gardını almış diye. Siz ne kadar özlese de arzulasa da sanki sizden böyle biraz kendini geri çekmiş gibi. Kendini savunmaya almış. <clears throat> Bakalım. Aynen, ikilemlerinden kaynaklı. Kılıç ikilisi ve Selena. İkilemlerinden ve korkularından kaynaklı. Yani aklınızdaki kişilerin birçoğu kendini geri çekmiş olabilir. Aramıyor, sormuyor olabilir. İletişim tamamen kopmuş olabilir. İkilemlerden kaynaklı bunlar oluyor olarak görünüyor. Burada para yedilisi ve mektup kartı arkadaşlar. Şimdi kart noktasına baktığımız zaman kart noktasında sizi aramayı düşünen, size yazmayı düşünen bir aklınızdaki kişi var. Birçoğunuz aklınızdaki kişiden bir haber alacaksınız arkadaşlar. Yani bir ses bir seda çıkacak. Burada güneş ve dağ. Eğer ki aranızda engeller varsa birçoğunuzun aranızdaki engeller kalkacak ve ilişkiniz şifalanacak. Zaten şifalandırmayı düşünüyor ve engelleri de kaldırmayı düşünüyor. Değnek şövalyesi ve yol. Sizden gitmek istemiyor arkadaşlar. Çünkü bu kişi size karşı tutkuyla bağlı olarak görünüyor. Size karşı gerçekten kendini önleyemediği bir tutkusu var. Tutkuyla ve özlemle koşarak gelecek olan da bir aklınızdaki kişi var. Olası geleceğe baktığımız zaman dünya kartı ve kale. <clears throat> Sizinle tamamlanan, aslında sizden güç alan bir aklınızdaki kişi var. Eğer ki basiretsiz gibi duruyorsa, basiretsiz enerjilerde duruyorsa aslında bazen sizden güç aldığı için bazı dönemlerde karşınıza dimdik duruyor olabilir ama aslında biraz basiretsiz enerjilerde olan bir aklınızdaki kişi var. Olası gelecekte de bu biraz daha böyle devam edecek olarak görünüyor. Kılıç sekizlisi ve alyans.
<clears throat> Arkadaşlar, olası gelecekte de birçoğunuzun aklında kişi boşanamayacak, ayrılamayacak. Yani işte elim kolum bağlı, mecburiyetlerim var, sorumluluklarım var, terk edemem, bırakamam gibi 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 bahaneler, şeyler üretebilir size. Yani olası gelecekte birçoğunuzun eğer ki boşanıyorum, ayrılıyorum, ayrılacağım, şöyle yapacağım diyorsa yalan söylüyor arkadaşlar. Kupa Prensi ve kapı. Aklınızdaki kişinin birçoğu da yeni çarelerle beraber bütün sevgisiyle, bütün özlem ve tutkusuyla da size gelecek olan bir aklınızdaki kişi var arkadaşlar. Bir de Rumi'ye soralım gelin. <clears throat> Rumi, aklımdaki kişi gerçekten ne yapmayı istiyor? Benimle alakalı diyelim. Dinarların altılısı yakut sevdiklerimizin sadakasıdır. Şimdi arkadaşlar, eğer aklınızdaki kişi dediğim gibi size karşı biraz ketum olduysa, duygu konusunda göstermeme, gelgit enerjisinde olduysa artık diyor ki benim göstermem lazım. Benim artık ona bir şeyler yapmam lazım. Yani <clears throat> eğer ki bu ilişkideki yükü tamamen siz aldıysanız, siz sırtlandıysanız artık benim de bir şey yapmam lazım diyor. Kadehlerin süvarisi bana gelsin çünkü kazanılan mal kalıcıdır. Tüm faydalarıyla beni sevindirir. Dedim ya arkadaşlar, <clears throat> birçoğunuzun aklındaki kişi size bütün sevgisini sunarak, belki bir kısmı gerçekten size açılacak, sevgisini sunacak, söyleyecek. Yani biraz dile de gelebilir olası gelecekte. Dinarların sekizlisi, kendini küçümseme, Allah'ın gözünde sen değerlisin. <clears throat> Size değersiz hissettirdiyse kendinizi artık size değerli hissettirmek isteyecek. Bu ilişkideki aldığınız yükün yarısını kendi almak isteyecek. Biraz aklı başına gelecek arkadaşlar. Kılıçların beşlisi. Ey fedakar olan bıçaklayan, kendini bıçaklıyorsun. Yok artık ya. Karşı tarafa gelen benzer kartlardan geliyor. <clears throat> Evet. Eğer ki burada dediğim gibi sevgisini, ilgisini göstermiyorsa, ilişkiyi sahiplenmiyorsa, ego çalıştırıyorsa, işte aslında bunların hepsi kararsızlığından kaynaklı. Yani şimdi o tarafı da bırakamıyor, siz de bırakamıyor. İşte o tarafı mecburiyetlerinden bırakamıyor, siz de sevdiği için bırakamıyor. Ama bir kısmınız, yani ufak bir kısmınızın aklındaki kişi tamamen bu ilişkiyi noktalandıracak arkadaşlar, bitirecek. Yani ilişki, bir kısmınız ilişkisi tamamen bitecek. Bir kısmınızın ilişkisi de arkadaşlar güzel bir haber, güzel bir mesajla, hatta güzel bir kutlamayla da bir devam edecek olarak görünüyor. Evet, açılım bu kadardı arkadaşlar.
Eril ve dişil yapacağım. Eğer yarın çekebilirsem yarın çekeceğim. Çekemezsem bir iki gün içerisinde çekerim arkadaşlar. Biraz yoğunluğum çok fazla. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Sizleri çok seviyorum. Lütfen beğeni yapmayı, takip etmeyi, yani abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen sadece kuru kuru dinleyip geçmeyelim. Destek verelim. En azından bir beğeni yapın lütfen. Abone olun, beğeni yapın. Çünkü enerjim tamamen beğeni yapan ve abone olan arkadaşlarım için geçerlidir. Lütfen desteğinizi esirgemeyin diyorum ve tekrar belirtmek istiyorum. Kişisel bakım istiyorsanız eğer Instagram adresimden tarot esintisi olarak bana ulaşabilirsiniz. Hepinizi öpüyorum. Hayırlı geceler.